İmza attın İslam'ın şartlarını yerine getirmektir. Anlatabildim mi? Bununla İslam'ın alanına girdin. İslam'ın alanına girdin, bu şartları yerine getireceksin. Bes Allah'ın rahmetiyle bu şartlara inanıyorsun, ha? Ama bazen tembellik ediyorsun dedik, bu amelleri terk ediyorsun. Onun için ne oluyor? Sen kıyıya yaklaşıyorsun, küfre doğru gidiyorsun ama çıkmıyorsun. Ne zaman bozdun? Sen en güzel ameli yap. İslam'ın dört dörtlük bir meselede sele Allah'ın emrettiği meselede ben buna inanmıyorum. Allah korusun sen kafir olursun. İmanı bozan bir şey getirdin. Şimdi biz bizim işimiz değil önceden insanlara hüküm vermek. Hüküm vermek bizim işimiz değil. Biz davetçiyiz. Biz hüküm Müslümanlara vermek ehliyetimiz, icazetimiz yoktur. Müslümanlara hüküm kim verir? Alimler verir, alimler heyeti verir, mahkeme heyeti verir, onlar verir. Biz davetçileriz, insanları aydınlatırız. Ama biz kime hüküm veririz? Kafirler. Kafir deriz, bu kafirdir. Bu kafirler de derece derecedir dedik. Onların hükmünü verebiliriz. Ama iş Müslümana geldi, bu mahkemesi var. Dünya mahkemesi dedik ne var? Diyor ki suçlu suçlu ilan edemez. E, şüphelidir. Yani zanlıdır. Hatta deliller sabit olmaz üzerine. Yani suçluyu da mahkemeye çıkartsalar savunma hakkı verirler ona. Avukatı var, savcısı var, mahkemesi var, konuşması var, tatbikatı var. Hepsinden sonra mahkemede karar verilir. İslam dini daha hassastır, daha insanın hakkına riayet edendir. Onun için alimler karşı tarafa hüküm vermek nedir? Daha incedir. Bu sorunun bir şıkkı. İkinci şıkkı, bazı insanlar diyorlar, diyorsun ki normal bir insandır. Ortada dolaşıyor, ne namazı var ne niyazı var. Buna biz ne deriz? Şimdi biz buna ne yaparız? Bu adamı babamızdan, çocuğumuzdan daha fazla ilgi alanına almamız lazım. Neden? Çünkü bu senin için bir malzemedir. Allah senin için göndermiş mi? Bu adamı sen hidayete varsa senin vasıtanla ne olursun sen? Bu dünyanın malından, servetinden senin için daha iyidir.
Ama şeytan ne gelir sana hemen der hüküm tarafı. Ama biz ne yaparız? Bazı meseleler var imanın şubelerinde dedik olmasa olmazdır. Özellikle namaz. Namaz kılmıyorsa evet biz onun eğer ilmimiz de var ise onun hakkında bir hüküm alabiliriz. Ama bunu ilan edemeyiz. Bu hükmü biz ilan edemeyiz. Bu hüküm nedir? Nasıldır? İlan edemeyiz. Ama ihtiyatan biz kendimizi sağlama alabiliriz. Sağlamı da nedir? Yani bu adamla bu adam namaz kılmıyor. Alışveriş etmeriz. Ama, ama yatırım yapmarız. Ama hükmü veremeyiz. İçimizde versek bile buna meyyal ise bunu dışarıya söyleyemiyoruz. Onu alimler söylemesi lazım. Evet.
Hocam bir de e, ayette okudunuz, bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Yani burada şöyle bir şey geldi aklıma, hani buradaki hikmet ne? Hani zikirden kasıt ilim mi?
Yo ehli
Neden ilim ehline denmemiş? Yani Allah Azze ve Celle burada bir şey var mı?
ha.
Hikmet olarak.
Evet. Burada he, güzel soru. Neden Allah Teala dememiş ehli ilme sorun, ehli zikre sorun? Burada tabi zikir biz dedik kinayettir neye? Yani Allah Teala'yı anmaya, yani zikretmeye, e, ibadete.
İbadet.
Zikir de dediğimizde dilden zikir olur. Ama zikir nedir? Her halın Allah-u Teala'yı çözse bu nedir? Ehli zikirdir. Onun için Allah-u Teala zikir vermiş. Çünkü bunların hayatları Allah'ın şeriatına adamışlar kendilerini. Her şeyleri Kur'an'dır, sünnettir, Allah'ın şeriatıdır. Onu yaşıyorlar, onunla haşir neşirdiler tabiri caiz ise. Onun için ehli zikir diyorlar. Onların yemek yemekleri zikirdir. İmam Malik'in dediği gibi para bulmasam et almaya, kitaplarım satarım, et alırım, yiyeyim, hatta ibadete, fıkha kuvvetleneyim. Yoksa nasıl? Demek ki yemekleri, içmekleri, uyumaları Allah içindir. Onun için Allah Teala burada فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Burada zikri o konudan sembol vermiştir alimler. Evet.
Hocam.
Evet.
Ee, hocam dediniz yani buşa bile dua edilmez dediniz. Yani buşa dua edilmek caiz değildir dediniz. E, buradaki duadan kasıt ne? Yani bunun hidayeti için dua edilmez mi?
Yani hidayeti için dua etmek. Değil ki onun için dua ede Allah muvaffak etsin. Neyini muvaffak etsin ya?
Yani tabii.
Kafire muvaffak etsin değilmez. Caiz değil. Yani hidayeti için normal bir kafire Allah hidayet versin. Biz zarar etmemişiz o hidayet olsun. O hidayete var. Ne kadar ki o kafir savaşçı değil. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Yahudi çocuğu hastayken İslam'a davet etti onu. O davet nedir? Duadır aynı zamanda.
E sen komşun var Hristiyan, Yahudi, bunları davet edersin. Ne kadar musalimdiler. Ama sana Çin, İslam'ı yok etmeye kalkıyorsalar onlara dua edilmez.
Hocam şundan dolayı sordum. Şimdi Peygamber Efendimiz Taif'te taşlanıyor. Yani Resulullah'a o kadar kin besliyorlar, taşlıyorlar. Buna rağmen Peygamber Efendimiz onlar için yani
Evet. Tabi Resulullah'ı Taif'te taşlıyorlar. Döndüğünde Mekke ehli içeri sokmuyorlar onu. Ona rağmen melek geliyor diyor ki Mekke'nin dağını birbirine yapıştırayım hepsi ehli Mekke ölsün. Bu Kubeys'ten karşısındaki dağı. Çizsin böyle ben e, dağların meleği. Resulullah diyor ki yani Cibril de geliyor orada tabi. Diyor ya Muhammed meleklerin e, dağların melekini Allah Teala senin için gönderdi. Dağların melekleri diyor evet ya Muhammed ben dağların melek melekiyim. Emret bu iki dağı birbirine yapıştırın. Ebu Kubeys dağıyla karşısındaki dağ. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hayır diyor. Umid ederim bunların sülalelerinden ne çıkar? Muvahhidler çıkar, sana ibadet ederler. Evet. Başka soru yok.
Bir, şey, bir soru ben soracaktım da e, gerçekten mesela tövbe etmek sadece bir şey yaptığın günaha pişman olmak mıdır yoksa mesela duayla da bunu tövbe nasıl olur? Tövbe.
Tövbe nasıl olur?
Evet. Bir günahtan tövbe etmek.
E, tövbe, tövbe etmek, nasuh tövbe İnsan hatasını anlar. Neden anlar? Yen Allah'ın emrini, sözünü yerine getirmedin. Yen sözünü açtın, sınırını açtın. Burada dur demiş sana Rabbil Alemin durmamışsın. Günah işlemişsin. Bunu aklın başına geldi. Baktın şeytana uymuşsun. Tövbe edersin. Tövbe nedir? Yanlışını anlarsın. Ya Rabbi beni affet dersin. Bir daha yapmayacağım. Bu tövbedir. Bunun şartı da nedir? Nasuh bir daha ona dönmemek şartıyla. Yani içinden sadık olarak ben bunu bir daha yapmam diyeceksin. Bunu döneceksin. İkincisi ee, e, nasıl bir tane ateşe atılsa ister mi bir de dönsün? Öyle ikrah edeceksin o tövbeyi, o e, ameli. Kesinlikle o amele dönmeyeceksin. E, ihlastan olsun, sadık olsun. İşte bu tövbedir. Tövbe böyle olur. Ama ben yaptım bir de döndüm olmaz. Yani ben yaparım bunu bir de sonra tövbe ederim. Allah affeder beni. Yok. Bu sen Allah Teala'yla sen alışveriş ediyorsun. Allah Teala her şeyi bilir. Ama bir mümin olabilir, yapar, ciddidir, tövbe ediyor, hakkıyla nasuh tövbe, bir de aynen hataya düşebilir. Nefistir. Bir de aynen tövbe etse Allah kabul eder. Ama yatırım yapmadan. Çünkü Allah Teala bilir. Beni ha ben anlatabilirsin. Ben yatırım yapmamıştım. E ben bilemem. Ben zahire hükmederim. Ama Allah Teala senin iç yüzünü bilir. Evet.
Bir soru daha. Ee, genelde alay etmek haramdır. Peki alay eden bir kafire karşı siz de alayla karşılık verebilir misiniz? Ya da sizin İslam'ı sevmeyen tiplere karşı.
Alay caiz değil. Kafire de caiz değil dedik. Alay caiz değil. Nedir? Yani bir tane senden hırsızlık etti, karşısından hırsızlık edemezsin. Hakkını yedi, hakkını yiyemezsin. Elini uzatamazsın. Hakkını şeriat yoluyla alacaksın. Velev ki kafir ol. Onun için Hazreti Ali e, bir Yahudi zırhını e, bir tanesi alır satar, Yahudi alır getirir. Kadının önünde bu diğer beni suçladı hırsızlıkla. Kadının önüne çıkar halife. Yani bu şeriatte suçlamak da bile caiz değil. Alay etmek hele hiç caiz değil. Hiç kimseye caiz değil. Evet. Müslümanın sıfatından, ahlakından değil. Evet Eyüp. Soru yok ise tamam.
Birkaç tane var hocam.
Sor o zaman.
Hesap günü, ayrılık günü, Arasat meydanı nerede olacak? Bu dünyada mı yoksa Rabbin indinde mi? İnsanlar kabirlerden kalkınca ruhlar bedene iade olup göğe mi yükselecekler?
Mahşer günü hadislerde geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Şam ardul mahşer. Şam ardul mahşerdir. Bazı alimler diyorlar evet yer dümdüz olur. Bu yer değişilir. Yevme yubeddilul ardu ve semavat. Yer gök değişilir. Başka yer olur. Anlatabildim mi? Yani bu evren şu anda kim için yaratılmış? İnsanlar için yaratılmıştır. Bizim için yaratılmıştır. Bu bedene uygun yaratılmıştır. Şimdi bu beden yok olacak. Anlatabildim mi? Ne olacak? Ay başka bir beden yaratılacak. O beden, bu beden yüz sene yaşayabilir en çok. Böyle tasarlanmış Rabbil Alemin. Yaratmış bunu. Ama ebedi hayatın bedeni ebedi yaşayacak diye Allah Teala yaratır. Ona da göre yer gök yaratılır. Yani yeni bir yer gök yaratılır. Bu yer gök kalmaz. Ha? Onun için Allah Teala yer göcü yok ettikten sonra her çeşit ölür. Her çeşit ölür. Hiç kimse kalmaz. Bir Rabbil Alemin kalır bir evrende. Ne der orada? Enel vahidil kahhar. Eyne mülûkul arz. Nerede yerin kralları? Yer nerede tağutlar? Nerede cabbarlar? Ben asıl asıl malik benim. Kahhar benim. Her şey yok edici benim. Ondan sonra yeni yer, yeni gök yaratılır.
Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki insanın kuyruk kemiğinde buğda kaderi, arpay kaderi, buğday kaderi bir kemik var. O ne olur? Yer onu yemez, haramdır. Yer yiyebilmez onu. Bütün kemiği toprak olur gider. İter, senin kaybolursun. Sen, senelerce. O kalır pirinç tanesi kadarıyla. O her insanın D N A'sı değil. Eğer bizim dinimizde. Bu var, yerde var. Bak Hazreti Adem'in de şu anda o var. Buradadır. Kıyamete kadar da insanların orada kalır. Ondan sonra yer Allah Teala dümdüz olduktan sonra bir yağmur yağar. Ondan sonra insanlar yerden gögerirler. Bitki gibi. Hadislerde, sahih hadislerde öyle geçiyor. Çırıp çıplak. Hatta erkekler sünnet olmuşsalar o parça et bile bedenlerine geri döner. Mahşerde de öyle hesaba çekiliriz. Allah Teala'nın önünde. Allah Teala diyor sizi nasıl yarattım? Öyle geldiniz karşıma. Yani verdiğim size amaneti riayet edemediniz. Kim eder? Terazide kurtaran eder. Bu dünya bir amanettir bizim için. Biz çıplak geldik. Ha? Dünyaya. Bir de ne gideriz? Allah-u Teala'nın karşısına çıplak çıkarız. Ondan sonra cennet ve cehennem. Hesaptan sonra ebedi yerdir. Evrenin, evrenin, evrenin sonu iki yerdir. Cennet, cehennem. Cennet semalardadır. Allah arşa istiva etti. Ha? Festeva alel arş. Yedi sema yarattı. En üstte Allah arşa istiva etti. Ehl-i sünnete göre şu evren nedir? Bir sınırı var. Sınırsız değil. Bilme göre bugün de evren sınırsızdır. Bizde var, sınırı var. Onun için biz bilime bu konuda inanmıyoruz. Çünkü bilim nedir? Tahminen. Bugün böyledir, yarın da yanlış yapabilir. Ama Allahu Teala bu evreni yaratan ne yapmış? Ne yapmış? Bize şeyini vermiştir. O da nedir? Bu dünya. Bu dünya böyle, bu bardak gibi bir yuvarlaktır dünya. Allah Teala yaratmış. Bunun etrafına yer yuvarlak olduğu için bunun etrafında yedi sema yaratılmıştır. Her semanın arasında mesafeyi bile vermiştir bize Rabbil Alemin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor her semanın arasında mesire hemsmi'et sene. beş yüz sene yürüyerek.
Kervan yürümesi beş yüz sene mesafedir. Bugün de hesaptan da çıkartabilirsin kaç kilometredir. Ondan sonra yedi semadan sonra bu evrendir. Ondan sonra ne var? Yoktur. İyidir bu yıldızlar, bu kevkebler nerededir? Birinci dünya semasındadır hepsi. İnsanoğlu o kadar acizdir ki birinci dünya semasını bile keşfetmemiş. Bu edemez de. Yani mutlak edemez. Olabilir. Aya yetişir bir yıldıza atarlar ama güneş, güneş, e, güneşin etrafındaki tabi, güneşe ne diyorlar o e, gezegenlere hepsi dünyanın semasındadır. Allah Teala da diyor bunu güzellik süs için semayı ne yaptım? Süslendirdim. Ama ikinci sema, üçüncü sema, dördüncü sema, beşinci sema, altıncı sema, yedinci sema onun da üzerinde ne var? Arşur Rahman. Cennet de oradadır işte. Ama nasıldır bilemeyiz onu. Bu gayiptir. Zaten dinimizin özelliği gayiptir. Gayb olmasaydı özelliği kalmazdır. İmtihan tarlasıdır. Allah-u Teala bir ara kendisi gayiptir. Kimse Allah Teala'yı görmemiş. Ama izini, eserini görüyoruz. Ona göre iman ediyoruz. Cehennemi de Allah Teala nerede yaratmış? Aşağıda yaratmış. Aşağıdan ne kastediyor bilemeyiz. Belki o mahşer yerinin altıdır. Ama aşağılardadır. Cennet ehli yücelerdedir. Ama cennet ehliden Allah Teala her şeye kadirdir. Cennet ehliyle cehennem ehli de kıyamet gününde görüşürler. Allah'ın adaleti tecelli eder orada. Yani bana zulmeden bir günde kurtardı mı? Kurtarmadı. O bir dünyada ebedi ateştedir. Ben de cennetteyim. E ben istiyorum göreyim. Bana zulmeden Allah söz vermişti. Zalimler cehennemdedir. İstiyorum göreyim adamı cehennemde. Orada bir perde çekilir diyor. Bu tarafı rahmet, o tarafı azap. E bir günde bunu biz anlayabiliyoruz. Ekran var. Yani camlar var. O tarafında bin derece ısı da olsa bu tarafa geçmiyor. İnsanın yarattığı bir günde böyle camlar var. E Allah Teala her şeye kadirdir. Bu sefer ne yaparsın? Orada bakarsın adam yanıyor, sen de buradan konuşursun onunla. Cehennem ehliyle konuşuruz biz. Hey deriz, sen bize nasıl zulmediyordun? Ha? Çıkardın bu kadını diyordun. Bir tane bu kadının haddini bildirirsin.
Orada alay var değil mi hocam?
Orada alay, alay var, şöyle alay var. Bu türlü alay var. O da Mutaffifin surasında geçiyor ya. Ne diyor? Ee, Müminlerden, müminlerden alay ederdiler. Bugün müminler olaydan alay ederler. Allah Teala sonra diyor ki bu alaydan sonra diyor hel kuffi hel hel suvibel kuffaru ma kanu ya'melun? Yani kafirler haklarını almışlar mı? Ondan önce alay ediyorlar. Evet. Evet Eyüp.
Son olarak namaz, abdest, oruç e, ve salih ameller zümresinden olan diğer fiiller küçük ve orta büyüklükteki günahlara, bu günahlarda ısrarcı olunsa da kefaret olur, olur mu?
Anlamadım sonra.
Yani bu salih ameller hocam, namaz, oruç vesaire küçük günahlar için kefarettir ya hocam.
Evet.
E, diyor bu günahlarda e, ısrar edilse de yine bu salih ameller kefaret olur mu bu günahlara?
Ya adam devamlı müzik dinliyor mesela.
Küçük küçük günahlarda da ısrar ediyorsun.
Evet.
Evet. Arkadaşlar küçük günahlarda ısrar etmek çok tehlikelidir. Ama şeytan sinsi olduğu için tehlikenin senin farkına vardırmaz. Seni uyutur uyutur bir tane seni tehlikenin içine atar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kalbe bir damla masiyet düşer, bir damla siyah. Onu tövbe istiğfardan cilalamasan birden daha birden daha çok sarar, sarar seni. Onun için ısrar alel ma'siye alimler demişler. Masiyete ısrar etmek Allah korusun küfre postadır. Evet. Onun için masiyete ısrar edenler tehlikelidirler. Adaydılar şeytanın yoluna. Kim masiyete ısrar ediyorsa tövbe etmesi lazım. Velev ki o masiyet çok küçük olması olsa bile. Adı üzerinde. Masiyet nedir? Masiyetten almış, isyandan almış. Kime isyan ediyorsun sen? Rabbime. O kadar basit. Küçük de olsa isyandır. Emre karşı gelmektir. Onun için tehlikeli bir konudur arkadaşlar. Masiyetten uzak olmak lazım. Elinden geldikçe insan masiyet etti, aklın başını toplasın, şeytana uymasın, tövbe etsin. Ama bunun üzerine ısrar etsen, o arada ölsen, Allah gafurur rahimdir inşallah deriz. Raca babını bu konuda şey yaparız. Madem sen İslam'ı bozan bir şey etmemişsin, işin kalmış Allah'a. İstese affeder, istese seni azaba koyar. O Allah'ın işidir. Bizim işimiz değil. Ama biz deriz sen tehlikedesin. Sonra masiyet üzerinde ölen Allah korusun çok kötüdür. Velev ki küçük masiyettir.
Bir arkadaşımız bizim Suud'da emir bil ma'ruf ve nehy anil münker. İyiliğe emredip münkerden nehyetme heyeti var orada. Aynen ahlak polisi gibi. Orada çalışıyor. Diyor bir gün gidiyorum, telefon açtılar, bize bir kaza oldu. Hemen gittim diyor, ben yetiştim kazanın başına. Baktım bir genç on sekiz on dokuz yaşında tek başına arabası taklatmış. Can çekişiyor. Diyor geldim. Onlar da davetçi oldukları için biliyorlar ölününden. Diyor geldim dedim ona, kardeşim dedim. De la ilahe illallah. Ha? De la ilahe illallah. Hiç demiyor. Gözüm öne böyle bakıyor. De la ilahe illallah demedi diyor. Ha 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 dedi gitti. Sonra diyor ben orada dikkat etmedim. Sonra sonra diyor dikkat ettim ki araba takla atmış, müzik çalıyor. Arabada hala müzik çalıyor. Sebebi bildim niye diyemedi la ilahe illallah. Sonra geldi kardeş kardeşleri bu ne yapardı? Ya dediler çok iyi biridir. Yani namazında, niyazında bir çocukuydur yani. Öyle bir şey de yokuydu. Ama la ilahe illallah diyemedi. Masiyet üzerine öldü çünkü. Onun için masiyet üzerine olan, olmak tehlikelidir. Deme ya bunu da dinleyeyim ondan sonra tövbe edeyim. Ya o arada sen aldı ruhunu. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir kul ne üzerine ölse o halette kıyamet üzerinde gelir. Kıyamet gününde ortaya çıkar. Masiyetinle. Evet Allah korusun. Bunları düşünmek lazım masiyeti işlemeden önce. Evet tamam mı? Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin.